Let the darkness take control.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Yone videosu çektim. Güzel bir maç çıktı açıkçası. O yüzden YouTube'a atmadan önce Yone'den birazcık bahsetmek istiyorum, yeteneklerinden. Yone bildiğiniz gibi Yasuo'ya çok benzeyen bir karakter. Zaten Yasuo'nun abisi diye geçiyor hikayesinde. Şimdi Yone'nin pasifinden başlayalım. Yone'nin gördüğünüz gibi elinde iki tane kılıcı var. Kılıçlardan ikincisi pasifiyle alakalı birazcık da. Şimdi pasifinde Yone ikinci saldırısında daha fazla vuruyor. Büyü hasarı vuruyor. Ve ikinci saldırısından sonra kritik hasarlara iki katına çıkartıyor. Yani %10 kritik ihtimaliniz varsa, sarı dedim yanlışlıkla, ihtimal olacak o. Yani %10 kritik ihtimaliniz varsa bu %20'ye çıkıyor. Ama hasarınız, kritik hasarınız bir tık düşüyor. Aynen şu şekilde. Mesela ikinci vuruşumda kırmızı kılıçla vurdu ve büyü hasarı da ekstradan vurmuş oldu. Aynen bu şekilde. Q'su ise Yasuo'nun Q'sundan çok benzer. İleriye doğru bir bıçak darbesi fırlatır. Bu iki yüklüdür. İkinci yükünü aldığı zaman aynı Yasuo'daki gibi bir rüzgar oluşturur kendisinde. Ama Yasuo'dan bir tık farklı bir rüzgar bu. Yasuo istediği yöne doğru bir tane rüzgar yolluyordu. Ama bu kendisi de oraya doğru gidiyor. Hemen gösterelim. İkinci yükünüzde dediğim gibi attığınız yere siz de yöneliyorsunuz. Ve çarpan hedefleri havaya savuruyorsunuz. W'si ise şu görmüş olduğunuz huni tarzı bir alana hasar veren bir şey atıyor. Ne denir buna bilmiyorum. İsmi Tayf biçenmiş. Bu alanda ne kadar çok şampiyon hero varsa, yani karşı rakipten, o kadar daha fazla kalkan alıyorsunuz. E'si ise Zed'in gölgesine benziyor, W'suna benziyor. Bir tık E kullandığınızda ileri doğru atılıyorsunuz. Bunun süresi var bu arada. E'nin süresi var dediğim gibi. Bir tık ileri atılıyorsunuz. Belli bir süre ileriye doğru gidebiliyorsunuz. Hemen bir daha göstereceğim. Mesela şurada bir tane bar var. Bu bar dolana kadar ben istediğim şekilde dolaşabilirim. Bar dolduktan sonra E'me geri dönüyorum otomatikman. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz E kullandıktan sonra. Mesela ölmeye yakınsınız ve adamı dive attınız E'nizde.
İstediğiniz zaman E'nize tekrardan basıp geri dönebiliyorsunuz. İlla ki o barın dolmasına gerek yok. Ayrıca E'de şöyle bir de güzellik var. Mesela E attınız, adama vurdunuz, hasar çıkarttınız. E'nize geri döndüğünüz an adama vurduğunuz hasarın belli bir yüzdesi kadar da hasar giriyor E'nize geri döndüğünüzde. Bir tık böyle bir avantajı var Yone'nin. Zaten oynadığım videoda nasıl E'nizi kullanmanız gerektiğini anlarsınız az çok. Ultisi ise şu alandaki bütün rakipleri toplar ve arkasına geçer rakiplerin. Göstereyim. Bu şekilde. Evet. Hadi videoya geçelim. Herkese yeni bir videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün gene Atakan'la bir şeyler deneyeceğiz bakalım. Atakan.
<clears throat> Merhaba arkadaşlar.
Nasılsın kardeşim?
Sağ ol kardeşim. Gel gel.
Ne yaptı lan o?
Bizi gelseydi ki keşke müsaade etsek.
Ya soya saplasak. Yok mu saplamamız? Hı. Ha, direkt sattı.
Evet.
Burası var da.
Tam daha mı sapık? Dur daha iyi.
İlginç. Değer mi?
Hiç gerek yoktu ya. İki sıçrattılar.
Bir de geç başlayacak. Ha, Master öldü. Aa, Evelynn'miş lan. Master değilmiş.
Aa, evet.
Ben Master Jungle sanıyordum.
<clears throat>
Şimdi abi kardeş lane'de oynayacağız bakalım Yasuo'yla.
Yüküm dolmadığı için isteyeyim. Buna çok fazla fight'a girmek istemedim Yasuo'yla. Bir de adamda Conquer var. O yüzden uzun fight'lara girmeyeceğim adamla. <clears throat> Oo, bir hareket yaptı bize. Lan dediğim şeyi ben kendim yapmıyorum. Uzun fight'a girmeyeceğim dedim. Girdik.
Hadi bir tane daha vur. Pantı geldi kanka.
Hı hı. Biliyorum. Kanka Yasuo'yu görsene.
Nani?
Kuşlar öldü salak. Kha'Zix burada. Ön base'imizi atalım. Kha'Zix boss site'de şu an şuraya alıyor.
Tamam.
Da bizimkine saplıyor. <clears throat> Yasuo aşağı doğru iniyor.
Size doğru geliyorum ben. Çocuğun sıçrası var mı?
Gel. Gelmiştir onlar. İlk başta attılar.
Ultim de yok ha. Yok bir şey yapamam. Adı varlıymış. Ne yapıyorsun oğlum?
İşte benim ultimi bekleseydik.
Kimin ultisi?
Benim.
5 miydin lan? <laughs> Benim ondan haberim yok. Hiç bakmadım gelirken.
Karşısında da şu an.
Şu an büyük masa oldu kanka.
Oha. Ulti alayım mı bir de?
Şu an kesemem ya büyük ihtimal. Ama benden daha güçlü şu anda. Aşağıya yakın. Güzel kaçtık oradan.
Nice.
Güzel. Gerçi Ignite atmadı ya. İşte şimdi Yasuo'dan daha güçlüyüm ben. Her türlü savaşırım onunla. <clears throat> Böyle kulemizi vurmaya devam edelim.
Adam item'ını bitirdi. Ulti salladım oraya. Ah. Bot geliyor.
Kim geliyor?
Bot. Karşı bot.
<clears throat> Gelirim, oynarım oraya.
Ben ittiriyorum yani. Gelmiyor.
Ölme. Öldüm. Red'in öldüm ya. Bir tık daha oynayabilirdim oraya. Bırakın lan kulemi.
Ulti atayım diyecektim.
Asır orayı alır ya. Yasuo'muz ağlamaya başladı.
Ölmeyeyim. Öldüm. Minyon bitmiş. Ah. Kulenin vuruşundan hemen çıkmak istedim o esnada ya. Yürüsem çıkar mıydım acaba dümdüz? Üç Çanço'yu bir keselim. Arkasında Thresh var. Kendi keserim diye düşünüyorum ya. Ayaküstü bu adamı da kestik.
Normal. Ultiyi gönderdim ya sonra. Haydi.
<laughs>
Şey attı.
İniyorum ben de oraya ya. Azıcık bait atalım. Ultim var daha benim bu arada. Abi ben kulenin menziline nasıl giriyorum oradan ya?
Thresh Master'ın ensesinden tuttu. Bir kez daha tutuyor. Ama sevdiler.
Efendim,
Penta.
ben öldüm.
Güzel çaldım. Bitirmeyelim ya. Azıcık eğlenelim.
Bot gibi oldum ya. Bu ne? Skoruma baksana ya.
<laughs>
Pantheon var. <laughs>
Keşke evelim olsaydı orada.
Nasıl çabalıyorlar bitmez.
Bunlar tutuyorlar ısrarla.
<laughs>
Ben utancımdan tutmazdım oğlum bu oyunda.
Ben utandım. Xin Zhao da ulti açmış gördün mü?
<laughs> Gördüm. Bitirmeyin lan. Geliyoruz. Evet. Bu videonun da böylelikle sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.